Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün çok güzel bir video ile sizlerleyim. Kadın işletmecilere ait olan mekanlara gideceğiz arkadaşlar. Kadın eli değmiş ürünleri, yemekleri, artık neler yapıyorlarsa yiyecek olarak onları yiyeceğiz, tadacağız. Gerçekten bir şey diyeyim mi? Belki kanalın en lezzetli videolarından bir tanesi olacak. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi başlayalım. İlk mekanımız Necmiye ablamızın yeri olan Kadıköy Sofrası. Burası benim kuaförümün tavsiyesi. Mutlaka git abi dedi. Ben de bu içeriği yapacaktım. Dedim ki o zaman burayı da ekleyelim. Şimdi kalkacağım, self servis zaten. Gireceğim içeriye. Böyle zeytinyağlılar, sıcaklar falan var ama her gittiğim mekanda eğer ellerinde kaldıysa kendi tavsiye edecekleri ürünleri, kendi öne göster öne çıkartmak istedikleri ürünleri yapacağım. Burada da oğluyla beraber sanırım çalışıyorlar, birlikteler. Hadi o zaman gidelim, bir yemeklerimizi alalım, gelelim. Evet, videoyu bitirdim ilk mekanda arkadaşlar. Şöyle zeytinyağlı şov var. Semizotu, taze fasulye, zeytinyağlı kabak, mücver, brokoli. Burada da kadın budu köfte dedi. Biraz da ciğer koymak istiyorum. Tabii ki dedim. Soğan dedi, yok dedim. Soğan şimdi dolanacağız edeceğiz falan. Tüm gün o yapamaz. Normalde bu ciğer soğanla üf. Neyle başlasam şu kadın buduyla şöyle bir alalım. Ahmet, aç geldiğin için pişman olacağım bu videoda. Şöyle zeytinyağlılardan da bir yer. Kardeşiniz artık bu zeytinyağı işlerini falan yiyor. Diğerlerinin tadına bakıp fikrimi yavaş yavaş belirtmek istiyorum. Bir ürünle belirtmek istemiyorum. Abi sıcak havada da şu zeytinyağlar daha güzel gidiyor, yemin ederim ya. Öbürleri yağydı, oydu, buydu falan, tamam seviyoruz da şunlar hiç şişirmiyor. Çok da hafif ya. Eti bunların yanına koysak okey. Kap bir tavuk ızgara. Yapmayacağım o espriyi. O espriyi yapmayacağım. Her brokoli yediğimde yapıyorum. Bir daha yapmayacağım. Çünkü o esprileri brokoli çok oldu. Bu mücver mi? Evde anneniz ne hazırlıyorsa, zeytinyağlı hazırlıyorsa çok da bir farkının olduğunu düşünmüyorum. Böyle bu arada biz yoğunluğun azaldığı e, saate denk geldik biraz. Normalde burada aşırı derecede sıra bekleme olayı falan oluyormuş. Kadın budu da ben bazı işte restoranlarda yediğimde ağzımda böyle saçma sapan tatlar oluyordu. Burada şu an öyle bir şey yok. Zeytinyağlı olayları gerçekten başarılı. Çünkü benim kendi eşim de çok sevdiği için zeytinyağlıyı gerçekten başarılı yapıyor. O evde nasıl yapmışsa gerçekten o lezzette zeytinyağlı tadı var. Ve gelelim ciğere. Abi ciğer çok güzelmiş. Yusuf övdüğüm kadar varmış kardeş. Eyvallah. Bak kardeşim sana şöyle bir ciğerle ciğer sevip deyip patates koymam. Şimdi gelelim. Nasıl ama ciğer?
Çok lezzetli. Bu kadar beklemiyordum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mücver falan sevmem. Bir baksın yani evde yapılmış gibi. Ve şunu söylemek istiyorum size. Fiyatlar hazır olun. Ana yemek yüz elli, yancılar seksen. Nasıl baba? Çok iyi fiyat. Ha, ama benim burası biraz şov olduğu için dört yüz elli. Yani bak abarttığım bu dört yüz elli.
Aynen.
Umarım, umarım beğenmişsiniz.
Ellerinize sağlık. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Nacizane eşim de çok güzel yapar zeytinyağlıyı. Yani bu gerçekten sanki evde yapmışsınız da bir misafirliğe gelmişim ben size.
Benim zaten burası hem evim hem işim.
Kaç yıl oldu şimdi?
Ve kırk dört yıl bitti.
kırk dört yıl bitti.
Evet.
Hep burada mıydı?
Bu civarda.
Bu civardaydınız.
Ama on dokuz yıldır buradayım.
on dokuz yıldır buradasınız. Ar- bu videoyu çekeceğimde arkadaşım duymuştu işte. Sizi tavsiye etti. Dedi ki zaten beş kilo aldım ben abi dedi. Yani bir
Aslında ben kilolanlara rejim tabağı yapıyorum.
o işte bu bunlar artık kaç ekmekle yiyorsa o sulu yemekleri falan al, almıştır.
<laughs> Bilmiyorum.
Ama gerçekten ne ciğerde ne kadın budu da o ağza gelen şey böyle diğer e, küçük butik yerlerdeki gibi ağzı böyle donan yağlar falan yok.
Yok, ben evimde ne yapıyorsam burada o.
Çok güzel.
Çünkü ben ev, evimde yemek bile yiyecek zamanım olmuyor. Dört buçukta kalkıp geliyorum.
Ay.
Akşam karanlıkta gidiyorum. O yüzden gelenlerin hepsi benim çocuklarım. Yani şu anda yediden yetmişe herkesin anne dediği bir insanım.
Evet öyle.
Allah razı olsun.
Öyle. Eyvallah.
Ee, tabii onları duymak, bu övgüleri duymak benim ödülüm. Başka bir şeyim yok.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Böyle fiyat, lezzet, her şey böyle çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Öpüyorum o güzel ellerinizden de.
Var olun. Gözlerinizden öperim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ olun. Evet. Çünkü yoğunluğu rica edemiyorum arkadaşlar. Çünkü işinin başında olduğu için hani konuşur konuşmaz bilmiyorum. Ondan sonra
Merhaba. Vallahi patlıcanın sadece kızartması kaldı.
bak gelen soruyor.
Ee, musaktan bitti.
Gelen soruyor.
Şey var, yoğurt sosu da var yavrum orada.
Çünkü arkadaşlar bazıları konuşmak ister, bazıları istemez. Orada ısrarcı olamıyorum ama sağ olsun geldi konuştu. İyi de oldu. Görmüş oldunuz. Tam bir anneanne, anne değil mi? Vallahi yemek de öyle. Yemin ederim yemek de öyle. Çok güzel başladık. Aşırı mutluyum. Vallahi mutluyum. Öğrenci adamsın. Annen evde, annenin evdeki yemekleri özledin. İstanbul'da yaşıyorsun. Bütçe kısıtlı. Gel buraya bir tabak. Gel buraya bir tabak. Olur. Zaten bir videoyu takipte kal. Bu videodan ayrılma. Fırat abin yine bir şeyler yapabilir. Bir sürprizler, bir şeyler dönebilir. Ayrılma bir yere. O zaman biz buraya bir gömelim. Geliyoruz. Arkadaşlar biz geldik. Sohbete daldık. Moda yemekteyiz. Burası e, böyle aile işletmesi ama böyle çok tatlı bir hanımefendinin elinden çıkıyor. Ee, karı kocalar ama bu şaheserler, hanımefendi de büyük dokunuşlara sahip. Dediğim gibi kendisi istemediği zaman biz şey yapmıyoruz. Ondan sonra tabii ki dedim, ne demek, ben dedim e, şey yaparım, göstermem. Ama kokular çok güzel geliyor şu an. Bak şurada köfte patates. Ya şu her alanda, her yerde yenen, sevilen. Burada zaten et kavurmamız var. Burada zeytinyağlı dolmalarımız var. Ben mercüyle başlayabilir miyim kardeş? Ortaokuldayken hastaneye kaldıracaklardı beni bunun yüzünden. Annem işte gün falan yapıyor ya kadınlar. Arkadaşlar bir araya geliyor. Hazırlamışlar alanda. Duruyor ama nasıl duruyor söyleyeyim mi böyle? Devasa. Çünkü çor çocuk hepimiz yiyeceğiz falan diye. Arkadaşlar ben gizli gizli bundan neredeyse tepsinin yarısını yedim. En sonunda böyle karnımı tutup anneme ağlıyordum. Canım çok acıyor, canım çok acıyor. <laughs> O zamandan sinyalleri vermişim de. Evet, gelelim şöyle bir kavurmamıza. Ya mesela şeydi işte. O kadar enteresan ki ben Mesela esnaf lokantalarını falan çok seviyorum. Başka böyle bir lezzetli geliyor. Sanayide manayide falan gidiyoruz ya. O ayrı. Ama bu tür işletmelere geldiğimde de o anne eli değmiş. Hani o kadın eli değmiş lezzetin şeyi de bir farklı geliyor bu arada yani. Onu da söylemek isterim. Şimdi örnek veriyorum Bostancı Otosanayi'de Aydoğdu içiye falan gittiğimizde hani orada hepsinden yemek istiyorum. Mesela o güzel. O da midemi yakmıyor etmiyor. Ama bu tür bir şey. Ya şu salçalı makarnaya baksana kurban ölmüştü. Şu an bak abartmıyorum gerçekten. Onu önüme alsam hepsini yerim. Yani hepsini, hepsini tek atarım onların. Aa, Ahmetciğim sen sevmediğin için sana zeytinyağlı yaprak sarması vermiyorum. Şimdi kuru patlıcan dolması dediğin zaman ama ben de zeytinyağlı değildir. Hatta annem, sevgili anacığım geçen haftalarda buradaydı. Adana'dan gelirken de böyle tüm malzemeleri getirmiş. Kıymaya kadar yani. Ondan sonra kuru patlıcana kadar hepsini getirmiş. Bir hazırda da koca bir tencere. Yani bende normalde yok bu. Ama mesela yaprak sarmayı da aynı kıymalı falan severim de ama bunun da zeytinyağlısı kesinlikle akar yani. Bu arada dikkat ettiyseniz elimden geldiğince hayvanlık değil de tatmaya çalışıyorum arkadaşlar artık. Biraz dikkat etmek istiyorum yani. Bunları söyleme sebebim de videolarda böyle hayvani bir şekilde değil, tatlımı görünce kesin beğenmedi falan diye demeyin. Olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Kendimizden geçtiğimiz zamanlar elbette olur da genel hatlarıyla dikkat etmeye çalışıyorum. Aa midem küçülmüş benim ya. Hemen bir ayda bir de. Hemen bir ayda. Ah Fırat'ıma. Ahmet etleri kesiyor çünkü. Gömüp geliyor. Bak şimdi bir tatlı arası verdim. Niye? Neredeyim bu arada? Remedy Cafe'deyim. Burası da yine Kadıköy'de bulunuyor. Burada anne kız elleriyle yapıyorlar tatlıları, limonataları, cool lime'ları. Yazın özellikle ben buraya eşimle, çocuklarla falan gelip cool lime'ı, limonatayı falan burada böyle serin serin içiyorduk. O yaz sıcağında çok güzel oluyordu. Tatlıları da hepsi çok güzel ama burada en favori tatlarımdan bir tanesi anne tatlısı. Hem böyle videoya da uygun, gündeme de uygun. Bir tane anne tatlısı söyledim. Bir tane de çay söyledim kardeşlerim. Bu arada diğer mekanda fiyatları söylemedik. iki yüz otuz gram o et kavurmanın fiyatı, iki yüz otuz gram olan et kavurma fiyatı üç yüz yirmi, köfte, patates köftemiz yüz doksan, zeytinyağlılar da yüz on lirayla yüz kırk lira arasında değişiyor, onu sizlere söyleyeyim. O zaman tatlım gelince ben de buradayım. Limonatayı görüyor musun Ahmet? Güzelliği. Ama şu tatlının güzelliği. Hatta geçen haftalarda da sevgili annem Adana'dan geldiğinde ona bu tatlıdan yaptırmıştım. O kakaolu bisküvi koyuyor bunun arasına. Üst taraf irmik ve Hindistan cevizi. Aşağılarda neyimiz var? Krema var, bisküvi var, cevizimiz var, tarçın var.
Pera ile Atlas şu limonatayı bir içiyor arkadaşlar. Zannedersin çocuklara hayatı boyunca su vermemişiz, aş vermemişiz. Hıp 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 hıp. Atlas işte o zaman bir buçuk yaşına gidiyor. Atlas gözünün önüne geldi çünkü değil mi içeride? Ahmet'e gülüyorum da. Atlas bir koydu böyle bir çıkıyor. İniyor böyle. Ulan zaten bu kadarsın. İşte hepsini içti. Hepsini içti. Pera da zaten öyle. Biz de hanımla Cool Lime'ın sanırım burada şeftali falan o tarz bir şeyleri vardı. Onu da içmiştim. Abi çok güzel. İyi ki var ya. Valla yani şunu düşünüyorum yani. Gerçekten bir kadının eli değdiği her şey güzelleşiyor hayatında. Ve bir kadın, kötü anlamda da söylemiyorum bunu. Güçlerinden dolayı söylüyorum. İsterse de gerçekten bir adamın hayatını da mahvedebilir. Yani gerçekten. İsterse cana yanarsa. Hani erkekler diyor ya güçlüyüz işte erkek adam güçlü adam falan. Kadınlar bence bizlerden daha güçlü, daha dayanıklı, daha soğukkanlı. Bir araba konusunda. Bir araba konusunda <laughs> şaka yapıyorum. Liste. Liste ve arabayı da çok güzel sürüyorsunuz. Ondan sonra bu geyikti yani. Geyikti canım ben. Gerçekten ilk hayatımızdasınız. Yani. Anneler günü bahane. O muazzam ya. Seni zaten düşünsene bir, bir kadın dünyaya getiriyor. İlk aşkın oluyor. Sonra ilk aşkın hep kalıyor. Sonra hayatta giderken başka bir yol arkadaşı çıkıyor karşına. Sonra yol arkadaşından bir tane son aşkın doğuyor kızın. Muazzam bir olay yani. Atıyorum işte Pera. Mesela ben de aşk olayı muazzam yerde bitti abi. Yani annem, eşim hariç tabii bunları söylüyorum ben. Eşim de zaten bu şeyde var da hani kızımla da tamamladım abi. Hayatımı güzelleştiren mis gibi kadınlar. Bu arada şey laflarını da yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama kadınlar çiçektir, şu güldür böyle. Abi kadın kadındır, kadın insandır. Hani böyle şey böyle pozitif gibi gözüken aslında bence negatif bir ayrımcılık bu yani. Yani bir gün değil abi. Kadının varlığı hep var. Ne söyleyeyim yani kadınlar zaten geçmiş dönemde falan da ülke yönetimlerinde tutun da işte aile, ülke her şeyde bulunmuş ve çok kritik noktalarda yer almışlardır ve emin olun ki biz bize kalsaydık arkadaşlar büyük sıkıntı çıkardı. Büyük kıçı yıkayamazdınız, size öyle söyleyeyim. Valla poponuzu yıkayamazdınız. O zaman bu videoda erkek yok. Sadece on tane kadın, işte genç kız arkadaşlarıma, takipçime tam on kişiye üç yüzer T L gönderiyorum. Instagram üzerinden bana mesaj atarsanız ondan sonra ne yazsınlar ki?
Anneler günü.
Ha, anneler günü ama işte anne olmayan da var. Aynen yani anneler günü olduğu için anneler günü yaz. Hani öyle bir şey yaz. Ondan sonra İBAN ve ad soyad önemli. Erkek yollamasın kardeşim. Burada ayrımcılık var. Bu videoda var kardeşim. Ben yapıyorum. Bu videoda yanlış bulduğum dediğim şeyi ben yapıyorum. Ondan sonra babalar gününde de erkeklere yaparız. Hiç gönül koymayın. on tane Kadın arkadaşımız hanımefendi yollasın nacizane böyle bir üç yüzer T L. Ya şimdi iki üç kişi, üç dört kişi yani ben de sonuçta e, verebileceğim kapasiteye göre üç yüz olsun ki herkese gönderebilelim. Öyle yapalım. Hani üç yüz olsun herkese, on kişi bence güzel bir rakam. Bana ad soyad, işte artık papara falan ne varsa yollayın. Böyle benim adıma bir tatlı yiyin, bir şey yapın. Tamam. O zaman biz gömelim, geliyoruz. Neva Sandviç'teyiz. Burası da bir hanımın eli değdiği mezelerle, çeşitli ürünlerle yapılan çok güzel sandviçler var. Bir de burası tam fiyat performans yeri. Tam. Belki geçmiş yıllardan takipçilerim hatırlar, izleyenler vardır. Böyle üç çeşit meze koyuyor yanına istediğin. Güzel doyurucu bir sandviç. Yanına bir de çay ikram ediyor. Bir fiyata yiyorsun. İşte büyük çay istemiştim ben. Evet, sağ olun. Büyük çayın ekstrası oluyor muydu? Küçük ister büyük ister küçük değil mi? Tamam. Sağ olun. Evet, şey sordum. Şimdi bizim Ahmet, Volta Ahmet şey söyledi. Böyle küçük içerim abi dedi. Ben dedim büyük içerim. Fiyat farkı var mı dedim. Yok. O zaman sandviçte gelince biz de buradayız. Evet. O Siri ne diyorsun? Kardeş bak şöyle bir sandviç yaptırım. Bu arada mezelerden de koydurabilirsin arasına ama bak ben buraya üç çeşit böyle havuçlu, mantarlı. Bu patlıcanlı değil, biberli olandı. Ondan sonra mezemizi de söyledim. Ben bu, bu mezesini yememiştim mesela. Tam ürktüğüm kadar değilmiş. Mantar, yoğurt, böyle sarımsak falan, hafif acılı. Nasıl olur nasıl biter dedim ki kulağa ürkütücü ama fena gelmiyor Fırat dedim. Söyle, söyledim. Şeker taban. Tatsam bile bak. Ezmeyi Girit ezme sürdürdüm ha, acılı. Kahvaltılık ezme falan da var ama ben diğerinden yapıştırdım kardeşim. Sen doy- doydun mu? Tok musun paşam sen?
Ben tokum abi.
He?
Tokum yani.
Fırat Sobutay beğenmeyi teme. Kim ya? Biri yazmıştı. Şu bir şeyi beğendiğinde gözünü belertmen yok mu diye. Hoşuna gitmiş ama sinir de olmuş. <laughs> Çok yaptığım işin. Kardeş, kardeş. Damağı söktüm. Damak var ya, alev oldu. Ay değil, alt üst gitti ya. Gitti ya. Yalnız çay, şeydeki tatlıcıdaki çay çok güzel demlenmemiş miydi Ahmet? Ahmet'le fondip çekmişse ya. Yana yana. Hmm, badem bunda bulunuyor. Badem ve kabak. Böyle. Yani burada tabii ki hanımefendi peyniri, salamı, domatesi kendisi yapmıyor. Ama mezelerde bir hanım dokunuşu hakim olduğu için geldik. Ne olursa olsun bir de burada kendi başında duruyor. Ondan sonra ve Bize hem destek olalım, hem lezzetli şeyler yiyelim. Güzel oldu bugün. Yani bu arada bu serinin de kısmet olur, devamı gelir. Başka şehirlerde de elimizden geldiğince gideriz. Yine böyle hanımların böyle butik işletmeleri olur, şey olur. Mesaj atarsanız denk geliriz belki, seve seve uğrarız, geliriz mekana da. Lütfen bu konuda şey varsa ev hanımları falan yazabilir, mesaj atabilir. Dükkanınız dükkanınız varsa seve seve geliriz. Tamam. Yani bu seriye İzlenir izlenmez bilmiyorum da devam etmeyi düşünüyorum. Ben bazen sevdiğim serilere izlenmese de çekmeyi seviyorum. Ama onun için bana sosyal medya üzerinden yazın adres madres, İstanbul'dakiler öncelikle. İnşallah kısmet olur bir de şehir dışında da yaparız. Kadın işletmecilerin olduğu yer Konya, kadın işletmecilerin olduğu yer Ankara falan işte. Sinop. Sallıyorum işte. Trabzon, Diyarbakır, Mardin. Böyle gidelim. Ben Urfa'da gittiğimde ilk mekan ya da ikinci mekan bilmiyorum. Orada sadece ev kadınlarının bir parkın içinde yaptığı yere gitmiştim. Etleri, metleri hepsini kendileri hazırlıyor yemekleri. Aman Allah'ım. Hasan'ın işte şey ya, ayran muhabbetini başlattığı video. Yeter artık şu Fırat Sobutay'la işte yer işte o illallah ettiği yer. Fenaydı. Fenaydı. Evet, küçük bir fotoğraf arası verdik. Takipçimiz geldi. Vallahi videonun sonuna geldik. Bugün benim için çok keyifliydi. Beni misafir eden tüm işletmelere de, hanımlara da teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, öpücükler. İyi ki varsınız. Takipçilerim sizler de iyi ki varsınız. Onların dışında ayrı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.